Zihinsel yorgunluk fiziksel performansı etkiler. Konsantrasyon ve odaklanmak kas gücünün de odaklanması ve yoğunlaşması anlamına gelir. Kaslarınız için yaptığınız antrenmanlara zihinsel egzersizleri de eklediğinizde fiziksel performansınıza zirve yaptırmak istemez misiniz? Sporcuların fiziksel performanslarına zirve yaptırabilmeleri için Brain Center of İstanbul öncelikli olarak sorunu tanımlamak ve durumu doğru analiz etmek için bazı bilimsel testlerle sizlere destek sağlayacaktır. Bu testler sayesinde atletik sorunlar, güçsüz alanlar, dikkat dağıtıcı düşünceler saptanacaktır. Bu sayede sporcuya özgü özel gereksinimler ortaya çıkartılacak ve halihazırdaki durumun geliştirilmesi için çalışmalar başlayacaktır. Çeşitli ölçüm ve değerlendirmelerle öncelikle vücudunuzun ve düşünce yapınızın özelliklerine göre bir gelişim programı belirlenir ve neurofeedback egzersizleriyle gevşeme, daha iyi odaklanma, odakladığınız dikkati sürdürme, analiz yapma ve çeviklik ve zamanlama konularında egzersizler yapılması mümkün olacaktır. Genelde bir sporcunun en büyük düşmanı aslında gene kendisidir. Çünkü sporcular geçmiş yenilgi ve başarısızlıklara daha fazla odaklanma eğilimindedirler. Kendilerine bunu sık sık hatırlatırlar ve devamlı kendilerinin özgüvenini sarsan bir durum olabilir bu. Neurofeedback egzersizleriyle özellikle odaklanma ve dikkatin arttırılması, endişenin azaltılması, böylece öfke gibi konuların kontrolü de olumlu bir şekilde sağlanacaktır. Neurofeedback ile elde edilebilecek yararlara gelin bir göz atalım. Örneğin yüksek konsantrasyon, fiziksel ve zihinsel olarak zirve performansa ulaşmayı sağlayacaktır. Örneğin odaklanma kapasitesinin artması. Örneğin sporcunun neurofeedback ile elde edebileceği en yüksek yararlardan bir tanesidir. Diğer yandan bakacak olursa I Q ve E Q düzeylerinde, yani hem zihinsel hem de duygusal zekanın artışında üstelik on on iki puan düzeyinde bir yükselmeyi neurofeedback egzersizleriyle yakalamamız mümkündür. Örneğin artan yaratıcılık, hem iş hem de özel yaşamda sporcunun sorun çözme becerisinde bir artışı beraberinde getirecektir. Örneğin yakalanacak olan faydalardan bir diğeri de farkındalık artışı. Sporcunun çevresine ve kendi durumuna ilişkin algı ve farkındalık düzeyinde artış sağlanacaktır. Kimse birbiriyle aynı değildir. Hiçbir sporcu da bir diğer sporcuyla aynı değildir. Brain Center of İstanbul'a başvuran her sporcu için özel gereksinimine yönelik olarak yaşam önerileri belirlenecektir. Ve belirlenecek olan neurofeedback egzersizleriyle de peak performans için sporcunun hazır olması sağlanacaktır. Dilerseniz dünyadaki örneklere şöyle bir bakacak olursak, örneğin Chelsea futbol takımının başarısının sırrında Mourinho'nun Chelsea futbol takımında kurmuş olduğu Mind Room uygulaması, yani Sporcuların fiziksel antrenmanlarını yaptıkları sırada antrenman sahasındaki özel kurulan bir odada, bir Mind Room isimli odada sporcuların neurofeedback egzersizleriyle birlikte çok daha yüksek peak performans zirvesine ulaştıklarını biliyoruz. Aynı şekilde İtalya milli takımı ya da N B A'deki neredeyse tüm basketbol takımlarının neurofeedback uygulamalarıyla başarılarını çok daha üst düzeye taşıdıkları bilinmektedir.